Dünyanın en karanlık köşelerindeki bastırılmış öfke, özgürlük arayışı ve kimlik karmaşası. Fight Club, modern toplumun dayattığı kuralları sorgulayan bir başkaldırı hikayesidir. Ancak bu hikaye sadece kaos ve yıkım arayışı değil, aynı zamanda bireyin kimlik arayışında kaybolma sürecidir. Toplumun baskıları altında sıkışmış bir adam, kendi benliğini keşfetmek için en uç noktaya ulaşır. Kendi kendine zarar vermek, kendini yeniden tanımlamak ve özgürlüğün ne anlama geldiğini sorgulamak. Fight Club, tüketim kültürüne ve kapitalizmin bireyi köleleştiren yapısına karşı bir başkaldırı olarak şekillenir. Ancak bu başkaldırı bireyin kendisini keşfetme yolculuğunda tehlikeli bir yolculuğa dönüşür. Tyler Durden'ın rehberliğinde ana karakterimiz toplumun dayattığı kurallardan kaçarken aslında daha büyük bir sistemin parçası haline geldiğini fark eder. Özellikle de erkekler bu filmi çok sevmiştir. Çünkü gerçekten de Fight Club bir filmden fazlasıdır. Her şey anlatıcının ruhsuz, yapay ışıklarla dolu bir ofiste geçirdiği sıradan bir günde başlar. Anlatıcı, uykusuz, kafein bağımlısı bir çalışandır. Herkes aynı şeyleri yazdıran, aynı kıyafetleri giyen ve aynı Starbucks lattesini içen bir kopyanın kopyasıdır. Anlatıcı tam anlamıyla 9'dan 5'e köle olmuştur ve tek tutkusu IKEA mobilyalarıdır. Bu monoton hayatı yaşamak bedeninin artık dinlenememesine neden olmuştur. Ne tam uykudadır ne de tam uyanık. Bununla başa çıkabilmek için sadece kendisini daha iyi hissetmek değil, aynı zamanda hayatında eksik olan derin bağ kurabilmek adına derin bir umutsuzluk içinde olan insanları arar. Tanıştığı ilk insanlardan biri Bob adlı bir adamdır. Bob, erkekliğini kaybetme korkusu içindedir. Testis kanseri onu erkeklik enerjisinden arındırılmış, hormonları testosterondan östrojene dönüşmüş bir yığına çevirmiştir. Çocuklarının saygısını kaybetmiş, hayatı hızla tükenmekte olan bir adamdır. Anlatıcı onun acısını paylaşır ve kaybettiği bağlantıyı hisseder. Bu yüzden erkekler destek grubuna bağımlı hale gelir. Çünkü başka hiçbir yerde böyle bir bağlantı bulamamaktadır. Peki neden erkekler bu kadar zayıfladı? Bu erkek çaresizliğinin arkasında ne var? Bu nedenler sizi şaşırtabilir. Ancak buna geçmeden önce Fight Club'ın 21. yüzyılda erkekliği nasıl ele aldığını incelememiz gerekiyor. Hikaye, anlatıcının sıradan hayatını yaşadığı bir kesitte hızla ilerler. Anlamsız, tatmin edici olmayan görevler yaparak vakit öldürürken hayatının dakika dakika nasıl sona erdiğini izler. Hayatındaki her şey paketlenmiş ve bölümlere ayrılmıştır. Şampuan ve saç kremi kombinleri, deneme boyu ağız gargarası, küçük sabunlar. Geçici bir hayat yaşar. Tanıştığı herkes bir sonraki uçuşta kaybolur. Hayatındaki tek ilginç şey bir uçak kazasında ölme fantezisidir. Ancak bu uçuşlardan birinde Tyler Durden'ın karakteri tanıtılır. Anlatıcının her açıdan tam zıddı olan bir adam.
Tyler, deri ceketli, güneş gözlüklü ve sınırsız özgüvene sahip bir erkektir. Tyler her şeyi değiştirmeye başlar. Sakin, kendine güvenen tavırları ve kaderci bakış açısıyla adeta testosteron yüklü bir aura yaratır. Çalıntı bir spor arabayla uzaklaşırken anlatıcı kendi rutin hayatına geri döner. Ancak bütün eşyalarının gitmiş olduğunu fark eder. Ikea evi buharlaşmış, kimliği ve geçmiş hayatı küle dönmüştür. İşte bu an anlatıcının gerçek erkekliğini yeniden kazanmaya başladığı andır. Peki erkeklerin bu kadar zayıf hissetmesine neden olan şey nedir? Gerçek hayatta erkeklerdeki bu kopukluğun arkasında ne var? Bence bunun başlıca nedenlerinden biri erkeklerin artık kendilerini ifade etme veya derin bağlantılar kurma yollarının olmamasıdır. Fight Club'ın gerçekten derinlemesine işlediği şey yüzeysel avatarlar haline nasıl dönüştüğümüzdür. Gerçek, samimi bağlantı 9'dan 5'e sürüklenen yaşamın arkasında kaybolur. Çürüyen, distopik bir mega kentte monoton görevlerle dolu bir hayat yaşarken bize tatmin sağlayacak mücadele ya da başarı hissini kaybederiz. Bunun yerine bizi uyuşturan, tutkudan, sağlıklı saldırganlıktan veya bağlantıdan yoksun bir yaşam tarzına kapılırız. Dünyaya çıkıp bilinmeyeni keşfetmek, zorluklarla yüzleşmek ve bunları grup yararına aşmak yerine sessizce masalarımızda aynı görevleri tekrarlarız. Pek çok erkek için ilişkiler yüzeyde kalır ve çok az anlamlı bağlantıya sahip olduğumuz için rahatlamak için sözde sosyal yollara, Tinder, video oyunları ya da bar sahnesine yöneliriz. Video oyunları, Tinder, oturup saatlerce film seyretmek, para ve zaman harcayıp anlamsız bir kopukluğa dayalı ilişkiyi kazanmayı umduğumuz bir kumar makinesi gibidir. Erkekler derin sosyal bağlantılara sahip olsalardı, işlerine ve etraflarındaki insanlara bağlı hissetselerdi, sağlıklı, baskı altında olmayan bireyler olsalardı bunların hiçbirine gerek kalmazdı. Hayatlarımızı içip çıkmaz kulüplerde birini tanımayı umarak boşa harcamazdık ve bu döngüyü her hafta tekrar tekrar yaşamazdık. Bir Türk genci olarak başarmak, yükselmek zor. Özellikle hayatınız video oyunlarına para harcamak, ihtiyacınız olmayan şeyleri satın almak ve kendinizi geliştirmek yerine saatlerce film izlemekle tanımlanıyorsa. Son birkaç yılda işler uzaktan çalışmaya geçti. İnsanlar işlerini kaybetti ve robotlar manuel işlerin yerini aldı. Bu nedenle depresyon ve izolasyon daha da kötüleşti. Erkekler tüm bunların yükünü daha da fazla çekiyor. Erkek intihar oranları son yıllarda tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Çünkü erkekler mutlu bir yaşam için gerekli olan sosyal bağlantı ve amaçtan yoksunlar. Peki bu nasıl düzeltilebilir? Bu derin köklü sorunun çözümü nedir? İşte Fight Club'ın çözmeye çalıştığı şey budur. Anlatıcı tüm eşyalarının küle döndüğünü gördükten sonra gerçek erkekliğe dönüşüm süreci başlar. Bir son çabayla kendini kurtarmak için anlatıcı Tyler'ı arar. İkili anlatıcının eşyalarının ve kimliğinin yok edilmesini tartışır. Tyler bu tüketici zihniyetinin ne kadar yıkıcı olduğunu anlatıcıya hatırlatır.
Erkekleri zayıflatan, onları avcı toplayıcı içgüdülerinden uzaklaştıran şeyin bu olduğunu söyler. Biz yaşam tarzı takıntısının yan ürünleriyiz. Tyler, suç, savaş ya da yoksulluktan ziyade toplumun en büyük sorunlarından birinin bu olduğunu vurgular. Onun asıl derdi ünlü dergileri, 500 kanallı televizyonlar, Viagra ve Xanax'tır. Tyler, tüm bu konforları doğa dışı bir dünyada yaşamanın başa çıkma mekanizmaları olarak tanımlar. Gerçekten hissedilen şeye geri dönmek için Tyler, anlatıcıdan ona vurmasını ister. Bir şey hissetmek, şimdiki ana geri dönmek ve maskülen enerjisi içinde korkusuzca yükselmek ister. Böylece birbirlerini dövmeye başlarlar. Dövüşten sonra Tyler'ın evine giderler. Bu ev pencereleri tahtalarla kapatılmış, boruları sızdıran ve yosunlarla kaplı, harap olmuş, terk edilmiş iğrenç bir yerdir. Bu, anlatıcının konfor bağımlılığını yok etmek içindir. Bir ay içinde anlatıcı artık televizyonu özlemez, eşyalarını özlemez. Rahatsızlıktan keyif alır, kendine güvenlidir ve saldırgandır. Diğer erkekler onun hayatına uyanırlar. Onlarca kişi toplanıp birbirleriyle dövüşmeye başlarlar. Hepsi açığa çıkarılmamış maskülen enerjilerini doldurmak ister. Bu grup sürekli olarak büyümeye devam eder. Kendilerini zayıf kaybedenler olarak gören, yollarını kaybetmiş ve çevrelerindeki dünyaya öfke duyan erkekler Fight Club adıyla yeraltı bir kulüp kurarlar. Bu kulüp, kadınsı uyum sağlama ideolojisine karşı çıkar. Bu sıralarda anlatıcı artık farklı algılanmaya başlar. Artık bir birey olarak görülür. Fight Club'daki herkes artık sıradan bir kopya değildir. Hepsi yaralıdır. Farklı giyinirler ve farklı davranırlar. Bunlar artık aynı adamlar değildir. Maskülen enerjinin yeniden canlanması ve sıradan uyumluluğun reddedilmesiyle anlatıcı açgözlü hale gelir. Cinsel dürtüleri artar, ofiste sigara içer, etrafındaki her şeye tiksintiyle bakar. Lütfen yanlış anlamayın, burada her şeyden tiksinin ve kaba olun demiyoruz. Filmde öyle görünse de aslında anlatmaya çalıştığı şey konfor sorunlarıdır. Pasif saldırganlık ve monotonluk dolu hayatlardan iğrenir. Tüm bunları fedakarlıkla geride bırakır. Konforlu daire hayatını bırakır. Dünya malı olan her şeyini bırakır. Bu fedakarlık ve konforun vazgeçilmesi Fight Club'ın temel etosu haline gelir. Fight Club'a katılmak için konforla savaşmak zorundasın. Konfor tüketiciliktir ve Fight Club bu ikisini de öldürmeye çalışır. Çünkü bu adamlara göre konfor erkekleri zayıf yapan şeydir ve en büyük konfor kaynaklarından biri anlatıcının 9-5 işi olduğundan anlatıcı ve Tyler bu rahat, steril ofis hayatından uzaklaşmak için sabun yapmaya başlarlar. Peki neden sabun? Bu daha sonra netleşir. Ancak şimdilik ikili bir liposuction kliniğini yağ çalmak için yağmalarlar. Sabun yapmak için insan yağı kullanırlar. Bu süreçte Tyler anlatıcının eline asit döker. Bir tür başlangıç ritüeli olarak. Gelecekteki kendisi için ne kadar konfordan vazgeçmeye razı.
Tyler ona acı ve fedakarlık olmadan hiçbir şeye sahip olamayacağımızı söyler ve hiçbir şeye sahip olmadığınızda her şeyi yapabilirsiniz. Yani anlatıcının bu acıyı kabul etmesi gerekir. Böylece Tyler acıyı nötralize etmesini öğreniyor. Nihayet acıyı kabul ettikten sonra zengin kadınlara pahalı moda mağazalarında bu sabunları satmaya başlarlar. Zengin kadınlara kendi vücut yağlarını geri satmaktadırlar. Ancak artık anlatıcının tamamen dönüştüğü açık hale gelir. Örneğin iş yerinde patronunu tehdit eder. Çünkü patronu Fight Club kurallarını yazılı halde bulmuştur. Fight Club'ın ilk kuralı Fight Club hakkında konuşmamaktır. Bilinçli olarak patronuna karşı gelmiştir. Ancak bu maskülen yolculuğa çıkan tek kişi anlatıcı değildir. Anlatıcı çevresindeki insanlarla derin bağlar kurmaya başlamıştır ve çevresindekiler onu adeta taparcasına sevmektedir. Bob, anlatıcıya ne kadar harika bir adam olduğunu söyler. Fight Club'ın bu erkeklerde bastırılmış bir şeylere dokunduğu çok açıktır ve bu paylaşılan öfke ve maskülenliğin baskılanması siyasi bir boyut kazanır. Tyler Durden'in sözleriyle.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalıyor. Garsonluk yapıyor. Ya da beyaz yakalı köle olmuş.
Amaçsız ve yersiz bir hayat süren grup, modern toplumsal rahatlıkların ötesine geçmek ve ilkel, ham, açgözlü benliklerine geri dönmek gerektiğine karar verir. Bunu yapmak için her üyeye ev ödevi verilir. Rastgele bir kişiyle kavga başlatmak gibi. Bu görev anlatıcının işini kaybetmesine neden olur. Başka aktiviteler de vardır. Örneğin televizyon uydu alıcılarını kırmak, Apple bilgisayarlarını yok etmek, arabaların lastiklerini patlatmak ve kuşları kullanarak kurumsal BMW'lere zarar vermek gibi. Bu noktada anlatıcı ve Tyler'ın nihai planlarına doğru adım adım yaklaştığı anlaşılır. Bu arada lütfen dikkatlice izleyin. Videonun sonunda aslında olayın yakıp yıkmakla ilgili olmadığını daha net bir şekilde anlayacaksınız. Modern toplumda erkeklerin 100 yaşındaki erkekler gibi düşük testosteron seviyesine sahip olması durumunda ne olur? Düşük testosteronlu erkekler daha fazla depresyon, yorgunluk, düşük özgüven, daha az cinsel dürtü ve hırs yaşar. Bu da büyüyen ruh sağlığı sorunlarına korkutucu bir şekilde paralellik gösterir. Öte yandan yüksek testosteron seviyesine sahip erkekler daha agresif, daha fazla kas kütlesine ve daha yüksek bir cinsel dürtüye sahip olurlar ve daha motive olurlar. İşte bu yüzden geçmişte erkekler erkek gibi davranırdı. Zorluklarla karşı karşıya gelirlerdi ve akıl almaz mücadeleler, savaşlar, ekonomik sorunların ortasında dik dururlardı. 21 yaşında Büyük İskender, Avrupa'nın büyük bir kısmını fethetmiş ve Asya'ya doğru genişliyordu. Şimdi ise büyük bir erkek kitlesi omurgasız korkaklara dönüştü. Bunu söyleyerek maço görünmeye çalışmıyorum ama acı bir gerçek. Bu yüzden erkek neslinin tamamını konfora kaybediyoruz. Ortalama bir erkek inanılmaz derecede fazla uyarılıyor. Uygulamalarda otomatik pilotta kaydırmaya alışmış, diğer insanların hikayeleri aracılığıyla hayali bir yaşam sürüyor.
Bu ister spor, video oyunları, sosyal medya ya da yetişkin içerikleri olsun. İnsan kendisini kazanan kişi olarak hayal ediyor. Ancak yatağında tek başına, hayatında hiçbir şey yapmadan oturuyor. Üstelik buna sosyal medya, gıda ve diğer sonsuz konforlar aracılığıyla sizi zayıflatmaya çalışan 6 haneli maaşlara sahip milyonlarca profesyonel de dahil. Milyarlarca dolarlık şirketler sizi pasif ve rahat bir hale getirmek için gelişmiş yapay zekayı kullanıyorlar. Düşük testosteronlu kölelere dönüşmeniz için sizi sonsuz bir dikkat dağıtıcı döngüsünde tutmak amacıyla bölünmüş testler yapıyorlar. Zayıf, haz arayan uyuşturucular nesli yaratıyorlar. Hayatları sosyal medyada gezinmek ve mastürbasyon yapmakla sınırlı. Bütün ülkeler tembel, anında tatmin arayan erkekler haline geldikçe daha da zayıflıyor. Artık güçlü olmanıza gerek yok. Bu tüm konforlar ve dikkat dağıtıcılar hayatı kolaylaştırıyor ve kolay bir yaşam zayıflık doğuruyor. Konfor yaratıcılığı öldürür ve bununla birlikte erkekler korkutucu bir hızla incel haline geliyor. Çünkü erkekler erkekliklerinden koparak konfora alışıyorlar ve bu yüzden mücadele etme ya da daha fazlası için çaba gösterme iradesine sahip değiller. Erkekler başarıya ulaşma, daha iyi olma, kendilerini geliştirme isteğini kaybediyor. Bu zayıflık normalleştiğinde çevrenizdeki erkekler uysal, halsiz ve kayıtsız olduklarında siz de zayıf olmayı kabul ediyorsunuz. Kendiniz ve çevrenizdekiler için standartlarınızı düşürüyorsunuz. İşte gerçekten medeniyetlerin çöküşü böyle başlar. Fight Club'da bu çöküş, bu erkeklerin daha güçlü bağlar ve daha güçlü bir adanmışlık geliştirmesiyle görülür. Fight Club konfor haricinde çok şey anlatıyor. Fakat bu videonun konusu konfor olduğu için dışına çıkmayacağız. Kalan konuları bir sonraki belgesellerde farklı olaylar üzerinden örneklendireceğiz. Harvard Tıp Fakültesi'nde yapılan araştırmalar zorluklarla mücadele eden insanların daha dayanıklı olduğunu ve psikolojik olarak kendilerini daha iyi hissettiklerini gösteriyor. Konfor alanında uzun süre kalmak risk alma eğilimini düşürür, yaratıcılığı engeller ve bireyin kendini geliştirme arzusunu köreltir. Eminim ki birçoğunuz red yemekten korkuyordur. Bu, bir kıza çıkma teklifi, iş fikri veya başka bir şey olabilir. Sürekli konfor alanında sıkışıp kalırsanız reddedilmek büyük bir suç işlemek gibi gelebilir. Bir kıza çıkma teklifi etmek istediğinizi varsayalım. Konfor alanında sıkışıp kalmış biriyseniz, güveniniz yerinde değilse o kızın yanına gidene kadar beyniniz neden teklif etmemeniz gerektiği hakkında onlarca bahane bulur. Korkularının üzerine gitmelisin sözü boşuna söylenmemiştir. Bu söz aslında özgürlüğe giden yolun anahtarını vermektedir. Çünkü korkuya bağışıklık kazanmanın tek yolu onun üzerine gitmektir. Eminim ki birçoğunuzun hayalleri var. Kendi işini kurmak, büyütmek veya yatırım almak gibi.
Fakat başarıya ulaşabilmek için birçok kez reddedileceksiniz. Eğer ilk red yiyişinizden sonra konfor alanınıza geri dönerseniz hem benliğinizi, hem disiplininizi, hem de gerçekleşebilecek hayallerinizi kaybedersiniz. Bunu aşmanın tek yolu üzerine gitmektir. Red yediğiniz halde ısrarla istemeye devam ederseniz beyin bir zamandan sonra red yemeyi bir sorun olarak algılamamaya başlar. Şu an yapmanız gereken tek bir şey var. Konfor alanından çıkmak için ilk adımı atmak. Emin olun gücü yolda toplayacaksınız. Tıpkı Roy Bennett'ın söylediği gibi, konfor alanınızdan çıkana kadar hayatınızı asla değiştiremezsiniz. Değişim konfor alanınızın sonunda başlar.